Bugün oyuna Cehennem Ejderhası Evrimi çekilişli mücadelesi geldi. Oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu uzun video olacak. Şimdi Cehennem Ejderhası'nı seçeyim bu video ayıp olmasın diye. Başka Goblin, ay domuz binicisini seçtim. Alev topunu seçtim. Bir de Goblin fıçısını seçtim. Bol şans diyeceğim adama. Şimdi güzel oynamam lazım. Şöyle bir atak başlayalım. Olmadı çarpma atarız. Adamın büyüsü var mı? Yok. İyi, ana kule açacağım şimdi. O öndeki ölecek, sıkıntı yok. Eğer bir tane daha bir şey eklersen bir şey atak yaparım. O kardeşim ya, sen neden olmayacak ki bu? Of kardeşim ya. Boş boş şeyler sallıyorsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle boş boş atak yaparsa tabii yenilecek. Aa, sen bunu nasıl durduracaksın? Durdurdu adama helal olsun demeyeceğim. Ben böyle birisine helal olsun demem kardeşim. Sen nereye gidiyorsun cehennem? Bak anladınız mı taktiği arkadaşlar? Ben geriye çektim domuz binicisini. Bir tane çarpma. Hadi. Hadi. Helal ve bakın arkadaşlar çok güzel bir atak yaptım gördüğünüz üzere. Şimdi böyle bir ateş topu atıyorum. Çünkü o biraz sıkıntı yaratacak. Aynen dediğim gibi. Ben şimdi bunu nasıl keseceğim? Ya, yanlış bir atak yaptım. Çok pis bir atak yaptım. Çok yanlış. Ama yenilmeyeceğim. Tamam. Buradan onu savunacaksın sen. Savun. Onu bile savunamadı işte. Bu kadar mal. Aga değişik değişik oynuyor, sonra neden yeniliyor? Çok saçma oynuyorsunuz ya, bu ne? Ama ilk yaptığım atak muhteşem. Ve Cehennem Ejderhası'nın evrimini döndürmem lazım video için. Sonuçta Cehennem Ejderhası evrimi çekilişi oynuyoruz. Döndürmezsek ayıp olur. O da tabii ki ejderhayı döndürecek. Şöyle bir... Hadi be, çok güzel yine bir atak yaptım. 3 taca gidecek. 3 taca gidecek. 3 taca gitmen lazım. 3 taç. Sen onu al. Hadi saldım. Bir dakika, tamam.
Şimdi cehennem ejderhası geliyor. Cehennem geliyor. Cehennem geliyor. Seni bir dondurayım. Hadi. Tamam, bayağı iş yaptı cehennem ejderhası. 3 taca gidelim ya. İnşallah 3 tacı alırız. 3 tacı versen ne olacak, vermesen ne olacak ama. Tövbe. Aldım. Bak böyle. Böyle alırlar tacı. Video bu kadardı. Like atıp beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Uzun video atmam lazım.